Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada Gökberk Demirci'nin paylaştığı fotoğraflarda ve Bodrum'dan paylaşılan bazı fotoğraflarda her yanda Gökberk Demirci, Özge Yağız'ı görüyoruz diye fanları paylaşım yapmışlar. Arkadaşlar, dünden bugüne Gökberk Demirci paylaşımlarını yapıyor. Sizinle bir paylaşım yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı tatilde olduğunu, birlikte olduğunu söylüyorlar. Yanında bir kız var arkadaşlar. Bu fan sayfalarında paylaşılmış bir fotoğraf. Bildiğiniz gibi bundan önce Özge Yağız da bir paylaşımında arkada Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı görmüştü arkadaşlar. Şimdi de ona benzetiyoruz. İnşallah doğru olur arkadaşlar. Gökberk Demirci ile Özge Yağız'ı yeniden bir arada görmek bizi çok mutlu eder. Bildiğiniz gibi dedikodulara son koyulmuş. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.